Al bakalım. Basabiliyor musun? Basamıyorsun.
Dur şöyle yürütmeye yürüteyim bir.
Ay. Evet, ayakta tut bakalım. Hani dünkü gibi tutmaya çalışmıştık. Evet, öyle yap bakalım. Ne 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 ne. Güçlensin, bacaklarını bas. Bas bacaklarını bakalım, güçlensin. Ne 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 ne. Ne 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 ne.
Oo, küçük kuş. Küçük kuş, iyi misin? İyi ol. Küçük kuş havale geçirdi arkadaşlar. Tamam, tamam. Tamam, tamam. Küçük kuş. Arkadaşlar başını da falan da kaldıramıyor. Normal mi bu?
Alice.
Tamam, tamam, tamam. Tamam. Ay, başını da tutamıyor ya. Tamam, geride kaldı başı.
Ne olur Allah'ım ya.
Annesinin yanına koy.